Bugünkü konumuz operatörler. Üç farklı alanda inceleyebiliriz operatörleri. Aritmetik operatörler, ilişkisel operatörler, mantıksal operatörler olarak. Aritmetik operatörler bildiğimiz matematiksel işlemler. Sadece farklı olarak üslü ifadeler, tam sayı bölme ve mod alma, yani kalan bulma farklı olabilir. Aslında mod şeyde vardır, matematiğin içinde vardır ama artık sizin konularınız arasında yok bildiğim kadarıyla. Şimdi bunlarla ilgili örnekler yapayım hızlı bir şekilde. Şöyle silelim. Önce birkaç değişken oluşturayım. B eşittir 34 olsun. Ad eşittir Ali olsun. Soyad eşittir Veli olsun. Hemen hızlı bir şekilde toplama, çıkarma, çarpma, bölme işlemlerini yapayım. A artı B, print A eksi B. Bunlar normal bildiğiniz matematiksel işlemler zaten. Print A çarpı B, print A bölü B. Burada A değişkenin içindeki ve B değişkenin içindeki ifadelerle burada işlemler yapacak ve hepsini buraya yazacak. Gördüğünüz gibi. Bunların haricinde üs alma işlemi var. Yani kuvvet alma. Print. Bu da iki yıldızla yapılıyor bu arada. A yıldız yıldız 2 derseniz A değişkeni içindeki ifadenin karesini alır. 3 derseniz de küpünü alır bu arada. Onu da göstereyim. Buraya ne derseniz onu yapar. Tamam. Burada bilmeniz gereken bir şey var. Köklü ifade var. Köklü ifade nasıl yapılıyor? Mesela B değişkeninin köklü ifadesini alalım. B yıldız yıldız parantezi açtık kapattık. 1 bölü 2 yapacağız. Yani köklü ifade bir sayının 1 bölü 2. kuvvetini almak demektir. Kare köklü tabii. Üçüncü kuvvetini alırsanız küp kök olur. Unutmayın. Şöyle 5.83 gibi bir değer verdi. 34'ün kökü 5.830 gibi bir ifadeymiş. Kalansız bölme işlemi var. Az önce A'yı B'ye bölmüştük. Şimdi B'yi A'ya bölelim mesela. B bölü A yapalım. Kalansız böldürüyor bu. Herhangi bir ondalıklı ifade üretmez. B'yi A'ya böldüğümüz zaman direkt bize 2 sonucunu verir. Şurada gördüğünüz gibi. Bir de mod alma işlemimiz var. Mod alma da basittir aslında. Bu tek mi çift mi oyunları falan oluyor. Burada kullanılabiliyor. Bir sayının tek ya da çift olduğunu bulmak için kullanabilirsiniz mod almayı, yani kalan bulmayı. Örneğin B %3 diyelim. B'nin 3'e bölümünden kalanı verecek bize. Onun da sonucu 1 çıkacak zaten. İsterseniz bunu 2 de yapabilirsiniz. Yani diyelim ki çift sayı mı diye kontrol ediyorsunuz. B %2 derseniz çift sayı çünkü 2'ye bölünen sayıdır. Unutmayın. O zaman kalanı 0'dır. 0 ifadesini görürseniz bu sayı, yani şu değişkenin içindeki sayı çifttir diyebilirsiniz. Şurada da 0'ı görüyorsunuz zaten. Diğer bir operatör türümüz ilişkisel operatör. İlişkisel operatörler iki ifadenin karşılaştırılması demek. Bunları da örneklendirelim hemen. Örneklere geçmeden önce bunlardan bahsedeyim biraz. İki tane eşittir kullanırsanız eşit mi? İşte ünlem ve eşittir kullanırsanız farklı mı? Şurada da örnekleri var görüyorsunuz. Burada da sonucu var. Sonuç doğru ya da yanlış şeklinde döner burada. Doğruysa şu işlemleri yap, yanlışsa bu işlemleri yap gibi işlemler devam eder. Burada genellikle döngülerde ya da koşullu ifadelerde falan kullanıyoruz bunları. Büyük veya eşit mi, küçük veya eşit mi gibi sorular oluyor. İşte büyük mü, küçük mü diye sorular oluyor. İşte is, is not, eşit mi, farklı mı? Yani şuradaki ifade ile şu is, is not aynı şey. In ve not in'de arama motorları gibi düşünün. Bir ifade diğerinin içinde var mı diye soruyorsunuz ya da yok mu diye soruyorsunuz. Bunlarla ilgili hemen örneklerimizi yapalım. Tabii bunları ben sileceğim. Şurada sadece şeyler kalsın. Bunu bir çalıştıralım. Sadece değişken kısmımız kalsın. Birbirine eşit mi diye soralım hemen. Print A eşit eşit B mi diye soralım. Bakalım. False dedi. Yani A12 34'e eşit değilmiş. Bunu öğrenmiş olduk. Bunu aynı zamanda sözel olarak da yapabiliyorsunuz. Mesela ad eşit eşit işte admin mi atıyorum. Hemen şuradan sorduk. Hayır değil dedi. Ama Ali mi diye soralım. Evet, Ali dedi. True. Gördüğünüz gibi. Sözel ifadelerde de yapabiliyorsunuz. Farklı mı örneğini yapalım hemen. Print A farklı mı B'den diye soralım. Şöyle, evet farklı dedi. 12 34'ten farklı çünkü. Bunu da yine sözel ifadelerde kullanabiliyorsunuz.
İşte mesela ad farklı mı Ali'den diye sorduk. Atıyorum. Şunu sileyim, kafa karışmasın yine. Hayır, farklı değil dedi. Yanlış. Yani şurada belirttiğimiz ifade yanlışmış. Bunu da öğrenmiş olduk. Yine büyük küçüktür örneklerini yapayım. A büyük B mi ya da A küçük B mi yapalım. A küçük B mi diye soralım hemen. Burada da birine false, birine true değerini döndürdü. Yani yanlış ve doğru değerini döndürdü. A B'den büyük mü diye sormuşuz ilkinde. A 12 34'ten büyük mü? Hayır, değil. False değerini döndürüyor. Diğerinde ise A B'den küçük mü? 12 34'ten küçük mü? Evet, küçük. O yüzden bunu döndürüyor. Burada şuraya eşittir koyarak diğer bir örneğimizde yapabiliriz. A B'ye eşit mi? A B'den küçük mü? Bunları sorabiliyoruz. A B'ye eşit ya da A B'den büyük mü diye soruyoruz burada. Bakın ikisi birden soruluyor burada. Aynı anda ikisini birden soruyoruz. Az öncekilerin aynısını veriyor zaten. Sadece şurada B'nin içi 12 olsaydı şurada 12 true değerini dönecekti. Gördüğünüz gibi ikisi de true değerini döndürdü. Burada böylece çok uğraşmamış oluyoruz. Is ve is not örneklerini yapayım hemen. Print ad is soyad diyelim hemen. Şöyle false dedi. Yani ad soyadı eşit mi? Hayır, değil dedi. Yani biz genelde is yerine şunu kullanıyoruz. Yani aynı şey. Bir şey fark etmiyor. Bir de not is var, is not var yani. Ad is not soyad. Şöyle yazdığımız zaman ve çalıştırdığımız zaman evet, bunlar farklı ifadeler dedi. Gördüğünüz gibi doğrudur dedi burası. Yani şu ikisi farklıdır dedi birbirinden. Ad ve soyad birbirinden farklıymış. Bunu öğrenmiş olduk. Son olarak da in, not in olarak not in örneklerini vereyim. Print bil in bilgisayar ifademiz var. Burada ne demek istiyoruz? Şu bilgisayar kelimesinin içinde bil ifadesi var mı? Bunu soruyoruz. Burada bilgisayar yerine değişken de kullanabilirsiniz. Yani şöyle buradaki ifadeyi bir değişkene atarsınız.
Mesela A eşittir diyelim. Şöyle bilgisayar diyelim. Ve şuraya uğraşmayalım. Hemen A diyelim. Çalıştıralım. Yine aynı şey olacak. Bir şey fark etmeyecek. Bir de bunun tam tersi var. Not in var. Print yine bil not in A diyelim. Run diyelim. False. Bil ifadesi bilgisayarın içinde yok mu diye sorduk bu sefer de. Hayır, var dedi. Yani yanlış senin söylediğin dedi bize. Bu örneklerde bu kadar. Diğer bir operatörümüz ise mantıksal operatörler. Bunlar da or, and ve not ifadeleridir. Or veya demek, and ve demek, not da değilse demek. Şimdi bunlarla ilgili örnekler göstereyim. Burada A büyük 5 or A küçük B ne olsun? 4 olsun. 5'ten büyük 4'ten küçük mü diye sorduk. 5'ten büyük ya da 4'ten küçük mü? Run dedik. Evet dedi. A ifadesi 5'ten büyük mü? Evet. Peki 4'ten küçük mü? Hayır. Ama ne yaptı bize? Bu ifade doğrudur dedi. Neden? Çünkü veya var aramızda. Şu veya bu herhangi birisi, yani ikisinden birisi doğruysa bunun sonucu doğru sonucunu üretir. True üretir. Tamam mı? Bir de and operatörümüz vardı. Ona da bakalım. Aynı şeyleri kullanacağım yine. A büyük 5 and A küçük 4. Bakın burada ne olacak? Çalıştırıyorum. Burada false ifadesini üretti. Niye false ifadesini üretti? And operatöründe şurada verilen iki koşulun da doğru olmasını bekler bizden. İki koşulda doğruysa o zaman true üretir sadece. A 5'ten büyük mü? Evet, 12 5'ten büyüktür ama 4'ten küçük değildir. O yüzden burası false üretir. Yani and'de her ikisi de doğru olacak. Orada birisinden birisi doğru olacak.
Not operatörünün örneğini yapalım. Print not a küçük 6 diyelim. Bakalım ne üretecek bize. Şunları da sileyim. Bunlar kafamızı karıştırmasın. True ifadesini üretti. 6'dan küçük değilse diye soruyor burada. 6'dan küçük değil mi? A ifadesi 6'dan küçük değil mi? Hayır değil. Yani doğrudur dedi burası. Not ifadesini çok kullanmıyoruz. Bunun yerine genelde şunu kullanabilirsiniz. Farklı mı diye kullanabilirsiniz. Ya da eşit eşiti kullanabilirsiniz. Not ifadesine çok takılmayın. Çünkü biraz kafa karıştırıcı olabiliyor. Daha çok bu değişken var mı yok mu diye kullanıyoruz not'ı aslında. Ya da değişkenin içinde değer var mı yok mu diye kullanıyoruz. Ama onun haricinde çok kullanılmıyor not ifadesi. Operatörlerde öncelik sırası var. Şöyle matematiksel işlemlerde özellikle öncelik sıramız oluyor biliyorsunuz. Önce parantez işleri yapılıyor. Sonra çarpma bölme yapılıyor. Sonra toplama çıkarma yapılıyor. Burada bilmeniz gereken mesela çarpma ve bölme geldiyse aynı anda önce ne varsa o yapılıyor. Yani soldan sağa doğru gidiliyor. Bununla ilgili bir örnek yapacağım şimdi. Eğer kafanız karışıyorsa bu öncelik sırası ile ilgili parantez kullanmaya özen gösterin. Mesela şöyle yapalım. Print 6 bölü 7 çarpı 2. Hatta şuraya 6 yapmayayım da 14 yapayım. Düzgün bir şey çıksın. 14 bölü 7 bölü çarpı 2 yaptık. Ne çıkacak burada? Şunları da sileyim. Şimdi 14'ü 7'ye bölecek. 2 verecek. 2'yi de 2 ile çarpacak. 4 verecek. 4 sonucunu verdi. Ama şuraya mesela çarpı koysaydım ve buraya artı koysaydım, artı değil pardon, bölü koysaydım ne yapardı? Çarpı bölü olmadı tabii. Şuraya direkt bölü koyarsam 14'ü 7 ile çarpar, sonra 2'ye böler. Bu da 49 sonucunu üretir. Burada kafa karıştırıcı oluyorsa birbirini paranteze alın. Mesela deyin ki 14 önce 7 bölü 2'yi yapacak burada 3,5 sonra 14 ile çarpacak. Bu sefer komple değişecek iş. Gördüğünüz gibi. Bir şey fark etmiyor tabii çarpmada bölmede. Ama toplama çıkarmalar olursa parantez kullanmayı unutmayın. Bugünkü dersimiz bu kadar. Sormak istediğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz.